Herkese selamlar. Fiilimsi ile alakalı bir soruyla karşınızdayım. Bakalım ne istiyormuş? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde üç tür fiilimsiye de örnek vardır? Yani isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiilin üçüne de örnek vardır diyor. Bakalım. Bu kitap modern dünyanın nasıl ortaya çıktığını ifadesiyle karşıma gelmiş. Burada bir tane dık ekim var. Görüldüğü üzere dık ekim var. Bu dık ekim benim sıfat fiilim. Merak eden ifadesi benim yine sıfat fiilim. Vazgeçilmez bir el kitabıdır ifadesi de benim sıfat fiilim. Başka bir ifade e, görülmüyor. Bundan dolayı A seçeneğimi eleyeceğim. Tekrardan baştan bir okuyayım. Düzenli bir cümle olsun. Bu kitap modern dünyanın nasıl ortaya çıktığını merak eden herkes için vazgeçilmez bir el kitabıdır ifadesi. Hemen B seçeneğine geldim. Bütün dünyada çok beğenilen Yüzüklerin Efendisi serisi. Burada bir tane sıfat fiilim var. İskandinav mitolojisinden esinlenmiştir. Burada başka da herhangi bir neyim yok. Fiilimsi türüm yoktur. Gabriel Garcia Marquez çocukluğunun geçtiği benim yine dık sıfat fiilim var. Aracata, Aracataca ilçesindeki yaşamından esinlenip neyim var? Burada bir zarf fiilim var. Bir kitap yazmaya karar verir isim fiilim var. Yani sıfat fiil, isim fiil, şurada da zarf fiilim görülüyor, altını çizemedim. Baktığımda üç tür fiilimsinde de örneğim vardır. Cevabım C seçeneği olacaktır. Ferzan Özpetek doğup zarf fiil, büyüdüğü sıfat fiil, şehir olan, burada olanda da neyim var? Sıfat fiilim var. İstanbul'u yıllardır uzaktan gözlemliyor. Başka bir ifadem yoktur. Baktığım zaman iki tane sıfat fiil, bir tane de zarf fiilim var. Fakat isim fiile dair bir şey yoktur. Birçok insanın aklında Rothschild ismi büyük servet anlamını çağrıştırsa da bu servetin getirdiği şurada bir tane sıfat fiilim var. Gücü kavrayan, burada yine bir sıfat fiilim var. Çok az kişi bulunur. Burada sadece sıfat fiiller görülüyor. Bundan dolayı yine eledim. C seçeneğinde tekrardan dönecek olursak dık sıfat fiilim var. Şurada ip zarf fiilim var. Şurada da ma ifadesiyle isim fiilim görülüyor. Cevabım C seçeneğidir.